Uzun zamandan sonra video çekimize devam ediyoruz. Bu bölümde size bir sürprizimiz var. Şimdi böyle gidelim. Böyle çıkalım. Şimdi ve size da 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 dam güzel bir arkadaşlar video dışı yaptım. Siz sıkılırsınız diye uzun bir zaman ve hiçbir şey yok. Yeni yapım. Biraz önce bitirdim. Bir saatlik bir uğraş. Camlarını yapmadım arkadaşlar. Çünkü kum yok bu taraflarda. Cam yok. Onun için siz tüm videolarımız dışında söyleyebilirsiniz bana. Böyle birkaç, bu arada buğdaylarım sadece arkadaşlar uzun bir zaman oldu video gelmeyeli. Çok işim vardı ya. Ama buğdaylarım çok iyi yetişmiş. Bakacağız kaç tane buğday çıktı. Arkadaşlar 16 tane buğday çok iyi. Hatta 18 tane, bir tanesi suda kalmıştı. Hepsini ekelim, aynı anda çıksınlar. Ve ekelim, bir tanesi çıktı. Hemen gidip bunları yemek chestimize koyalım. Bu bölümde ne yapayım hiç kendim bile bilmiyorum. Böyle buğday. Çiftliğim de çok iyi. Bir böyle 6 tane koyayım. Gidip koyun falan varsa. Dün müydü lan? Dün galiba. İnekleri çiftleştirmiştim. Hemen bunları çiftleştirdiler. İkincisi de burada eklerimiz çıkıyor. İkisini çiftleştirelim. Çiftleşenler gelmesin. Aa, ikisini de bir tanesi verdim. Bu iyi çıktı ama. Ama evim çok iyi ya. Çok iyi değil mi? Lan. Burada koyun mu var? Koyun.
Bir chest'imize koyalım. Böyle arkadaşlar küçük bir ev, gelecekte büyük evler yapacağız. Burada buranın birazcık odun. Arkadaşlar sakın düşünmeyin bunu kreatif moddan yaptığıma, yapmadım. İsterseniz gösteririm. Gösteririm. Niye ben söylemiyorum? Niye ben söyleyemiyorum? Bu gece burada uyuyacağım. Ulan 6 tane çıkıyormuş. Çok iyi. Mesela hemen. Farmımızı büyütmemiz gerek arkadaşlar. Birazcık böyle kaç tane yapıyordu lan? Buraya kadar gerçek diyorlarsa 4 blok alması gerek suyu. Evet arkadaşlar. Yanlış dememişler. Burada arkadaşlar galiba böyle yaptığımızda galiba daha çıkma ihtimali daha büyük oluyor. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. Onu ne sebebini bilmiyorum. Ben suya düşme. Çok zor bu sudan çıkmak. Hiç hoşlanmadığım şeylerden bir tanesi.
Nasıl yanıyor?
2 tane çıktı. Yeter değil. İyi ki burada
He?
kendimize ihtiyacımız oluyor. Bir sonu mehmeh lütfen.
Bir bahçeye çık, orada bir bekçi vardı.
3 tane var. Bu arada geç. Burada iyi büyüyor lan bu. Bu taraf sanki çok iyi. Çok iyi ya. Lan. Bununla mı uğraşacağız bir de? Bu mağara evimizi arkadaşlar bu serinin sonunda TNT ile patlatacağız her yeri. Elim gelir mi bilmiyorum artık. Çünkü bu kadar zahmet. Hiç maden inmek istemiyorum. Bir alalım. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi geliştik. Şuna ama en İyi malzememiz tahta. Taş da aramızda arkadaşlar. Videosu ben arayayım mı taş? Arayacağım lan. Arayacağım. Lan. 3 tane eksik getirdik. Yani burada 3 tane bulalım. Bir tanesini bulduk. 2 tanesini de bulduk arkadaşlar. Çok iyi puan. Burada. Bu kenarlarda kalandan daha mı iyi çıkıyor? Bana öyle geldi. Arkadaşlar şuna bakın ya. Yeni ektik. Hiçbirisi bu kadar olmadı. Bu arada birazcık hastayım.
Anne?
Bu arada arkadaşlar yeni skinim bu. Size özel. Yeni skin bu. Güzel ya. Bunu alabilirsiniz. Ben başka artık yine kullanmayacağım. Biraz da taş toplayalım mı lan? Hadi birazcık taş toplayalım. Bu arada redstone bulmuştuk. Hadi kazı çalışmalarımıza devam edelim. Bu tarafları kazabiliriz. Taşımız çıkar. Lan onu niye kazıyorsun?
Hayırdır hanım kadın, hayırdır. Buradan geçerken abi. Çekiniyorsun.
Bu arada arkadaşlar o lavı durdurmamız gerek. Çünkü çok sıkıntı çıkarttı o.
Belki biriyle dertleşmek falan istiyordu. Ya ne bileyim ya.
Diamond olabilir ya.
Sen en güzel kadınısın. Hele renkli yeşil gözlerin
Ama çok iyi fazla. Ama diamond seviyesi olabilir. Ben orayı birazcık araştıracağım şimdi. Hop. Ne? Neredeydi o?